Sizler ne yapıyoruz? Aa, aa, size ne yapıyoruz? Tabii ki de bir dakika ben kontrol edeyim. Arkadaşlar tüm sorularımı sildim editör diye. Arkadaşlar ama bir dakika flat değil. Arkadaşlar köy köy hilesi yapacağım. Yani üzgünüm. Infinite old olsun. Evet board diyoruz arkadaşlar. beş olacak arkadaşlar. İşte öyle yaptık. Hemen şurada zırh, zırh olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi elma, obsidian da var. Demir pantolon var. Evet arkadaşlar, hemen buradaki ben biliyorum hangi yerleşeceğim. Arkadaşlar hanginiz bu lan verim ha. Arkadaşlar ben çileri kırmayı unuttum ya. Şuradan da alalım. Donma. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Tez ediyoruz. Hadi. Hayır. Yapma bana bunu. Şuraya, şurada bir yerde. Dur lan. Arkadaşlar biraz kısacak ne biliyorsunuz. İyi video kısa sürer bence. Arkadaşlar ben chest'i aldık. Öbür chest'te şunu da alırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada köylülerim var. Ve hemen galiba tahta yandı. Böyle ölüyorlar arkadaşlar. Evet hadi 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 hadi. Tamam. Install the world. Evet, tamam. Evet arkadaşlar okum var. Ve benim evimde arkadaşlar burası en büyük ev diyebilirim. Arkadaşlar ben şimdi hemen chest'leri alayım. Arkadaşlar ben bunları buraya yerleştireyim. Değerli çünkü. Üç tane, hatta bütün elmaları buraya koyalım. Zaten köylüler dikiyor arkadaşlar. Ve taş da toplayalım arkadaşlar. Bazı evlerden. Yok bu da değil. Ee, şey tarlası. Oha. Nerede havuç tarla? Havuçlar nerede? Evet arkadaşlar kendimize derilerden eşya yapabilmek için biliyorsunuz ineklerimize. Bundan flet düştü ya.
Gitti mi? Yazık oldu ha. Neyse. Bu C D ekeyim de. Ha, doğru. Arkadaşlar herhalde burası. Aynen burası. Ama burası patates. Ya nerede ya sizin şu? Şimdi bu gece önce hepsi dolaşırlar. Ay doluşurlar. Ne dolaşırlar? Ha, ölen gel. Hoş. İnek var. Pig. Pig. Öl. Biliyorum pig'in Türkçesini ama. Pig deme. Ay. Burası hayvan cenneti olarak çıkar bize. Dur dört, dört tane çıksa. Hadi. Birinizden bir iki yeter. Öldü. Hayır bundan çıkmadı. Öbür inek. Evet bundan iki tane çıktı. Aa, bir tane çıkmış. Öl. Arkadaşlar yemek kaynağı bura. Ay. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Dünyanın sonuna doğru gördüğünüz gibi. Dur. Seni ben burada büyütmem. Arkadaşlar şunu alayım. Bunu bizim köydeki suların yanındaki kumlara koyacağım. Seni öl. Evet arkadaşlar iki level olduk gördüğünüz gibi. Aa, beş dakika olmuş. Neyse. Bir şey olmaz. Öf. Ha, şurada bak. Mesela şuraya. Aa, neden düştü? O sana suyun yanında işte. Ha, tam böyle olması lazım. Tamam ekeriz. Az ay, hayır. Evet hemen. Şuraya da bir tane ek. Tamam arkadaşlar bunlar büyür bizim önce. Arkadaşlar şu küçük evlerde hep torçlar oluyor. İyi de alalım arkadaşlar ya. Nefret ediyorum şöyle şu olan evlerden. Bakın gördüğümüz, gördüğünüz evet. Bir tane daha torcumuz oldu. Herhalde bu kadar yok. Bir tane daha ev var burada.
Evet arkadaşlar, iki tane torcumuz. Birisini ben ya boşver. Hadi hayır hayır hayır. Hayır ya. Evet. Hmm. Hemen evimiz daha aydın olsun, aydınlık olsun. Kapı girişinde vardı değil mi? Tamam, bir de şuraya koyalım. on tane etimiz var, üç tane derimiz var. Evet arkadaşlar. Hemen bunları bırakalım. Bizde üç tane kalsa yeter. Evet. Oduna gerek yok şu an. Yok var doğru ya. Arkadaşlar şunların şuradaki evlerin köşelerinden hemen alayım ben. Ha, şunları alalım arkadaşlar. Kolay. iki üç dört beş altı. Evet arkadaşlar, altı adet oldu. Ha, şunu öldürelim. Hadi bir tane çıksın artık. Evet arkadaşlar. Deri ayakkabımız hazır. Crafting de yapmayı unutmayalım. Bir dakika. Evet, crafting. Koyalım şuraya. Dur. Hemen alalım. Ve deri ayakkabımızı da yiyelim arkadaşlar. Ha dur. Değil, onu değil. Arkadaşlar çevirelim. Stick yapalım. Ve kazmalım arkadaşlar. Buraya koyalım. Yemeğimizi de buraya. Gereksiz zaten şunlar. Şunları da bırak. Şunları da. Şunu da bırakalım arkadaşlar. Yemeklerimizi pişirmek için. Yani şuradaki şunları alacağız, anladınız. İki tane yeter bize. Ay, hemen şu prensleri koyalım. Şuradan alalım biraz da şunlardan. Hepsini tahtaya dönüştürelim.
Sonra şuradan etleri alalım. Sonra birazını dur, al beş tanesi buraya neyse. Buraya altı tane yeter. Ha, buraya. Sonra buraya da geri kalanı koyalım. Altına da şunları yerleştirelim. Yanlar onlar pişe dursun. Biz de taş toplayalım arkadaşlar geç olmadan. Taştan envanterler yapalım. Arkadaşlar şuradaki yerden toplayacağım hemen. Şurada crafting vardı doğru ya. Neyse. Bir. iki. üç. Arkadaşlar dört dakikamız, e, üç dakikamız kaldı. dört. beş. Evet arkadaşlar ben eve gideyim, zaten gece oluyor. Öbür videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika hemen gireyim de. Yürü bak, takılma yapma. Dur şuradan. Oha, hepsi pişti mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi seviye de veriyor bazı, bazen. Aa, bu da bitti. yedi tane tatlımız kalmış. E iyi işte. Arkadaşlar ben etlerimi de bırakacağım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça